Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, Scary Teacher'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ama ondan önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi yavaştan videomuza geçelim. En son örümcek bölümünde kalmıştık galiba. Şimdi açalım oyunumuzu. Hadi bakalım. Reklam girdi ya. Reklam geldi. Tamam arkadaşlar, reklam atladı. Şimdi açıl bakalım. Örümcek bölümü arkadaşlar. Zaten ben size ilk başta da göstermiştim önceki videomda.
This will always be my favorite show.
Hadi bakalım. Şimdi reklam bittikten sonra, evet arkadaşlar, reklam bitti.
This will always be my favorite show.
Üst kata çıkmamız lazım. Üst kata çıktıktan sonra orada bir tane ödül var arkadaşlar. Onu alacağız. Ama oraya geliyor galiba. Evet, geliyor. Ama çok kolay oluyor. Hadi bakalım.
There goes that stupid bell again.
Geliyor. O gelene kadar da biz de şuradan yukarıya çıkalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuraya bakacağız. Burada değil. Neredeydi orası ya? Şurada. Şurada eldivenleri de alalım. Buraya gidelim arkadaşlar. Spider bul diyor. Yani spider örümcek demek. Bakalım. Şu örümcek şey değildi ya. Neyse, unuttum ismini. Neyse, oraya gelince bakarız. Aha, burada. Açalım. Alalım örümceğimizi. Aha, geliyor. Şimdi arkadaşlar, o gelirken bizim şimdi yapmamız gereken şey aşağı inmek. Şuradan geç. Aa, gelecek şimdi. Öldürdüm onu ya. Aha, yukarıya çıkıyor. Ben de hemen şuradan aşağı ineyim arkadaşlar. Aşağı inelim. O bir gitsin. Bakalım yukarı. Buradan zaten işimiz çok kolay. Gidelim gidelim. Şuradan gideceğimizi görmesin diyor arkadaşlar. Şu kitabına koyacağız. Koyalım.
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends.
Şimdi geliyor arkadaşlar. Evet. Gelsin şimdi bir kitabını okusun bakalım neler olacak.
O gidecek arkadaşlar. Neyse o gelmedi. Enerji içeceği vardı şurada arkadaşlar ama şimdi yok. Arkadaşlar bu arada yakında Scary Teacher'ın değişiği de gelecek derken takıldı ya. Onu bizim kendimiz kovalattırmamız lazım arkadaşlar, takıldı. Evet. Nerede takıldı bu? Yukarıda mı? Gel benim kovalayacağım. Çok güzel. Düşelim. Yoksa bu oradan giremeyecek arkadaşlar.
I will punish you, you little rascal.
Ah, koş koş koş. Tamam hadi gidelim. Git git git. Arkadaşlar oraya geldikten sonra buradayım. Tamam arkadaşlar geldi neredeyse. Şimdi hadi gir bakayım, gir gir gir. Gir gir. Gir gir gir. Şey olacak. Yüzüne zıplayacak. Aç kitabını.
What on earth is that on my face?
Allah. Gözüne zıpladı.
Oh, get it off me. Get it off now.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada Scary Teacher bittikten sonra başka bölümlerini de oynayacağız. Yani merak etmeyin. Ben kendimize bir enerji içeceği alalım. Aa, jel alacağız arkadaşlar. Bu bölüm biraz yok. O jel değil pardon. Bu bölüm biraz zor arkadaşlar.
Steamy, steam, can't wait to be clean.
Tamam. Bu bölüm biraz zor. Sadece üst katta işimiz var. Başka da hiçbir yerde işimiz yok.
There goes that stupid bell again.
Ben yukarı çıkalım arkadaşlar. Bu gitsin. Burada var. Şurada bir şey açılıyor muydu? Evet galiba yok. Yok. Neyse o aşağı iniyor. Ne yapacaktık biz ya? Unuttum ne yapacağımızı. Ha tamam. Onun banyosuna gitmemiz lazım arkadaşlar. Banyo. Banyosu ta karşıdaydı arkadaşlar banyosu. Çık dışarı. Orada takıl ne olur. Takılıyor. Takıldı. Arkadaşlar taktiği bir kere bulduk mu bir daha da bırakmıyorum ben. Burası mıydı? Bakalım. Aa. Şu tipe bak ya. Burası değil. Bir tane daha banyosu var bunun. Kaç tane banyosu varsa artık. Aa geliyor. Geri geliyor arkadaşlar. Of. Yeniden dışarıya çıkacağım. Arkadaşlar ben bunu kaptırıp yeniden geliyorum. Evet arkadaşlar yeniden geliyor şimdi. Bunu görmesin şuradan geçeyim. Yanlış yere gitmişiz.
Git. Tamam bakalım. Oralardan gidelim. Takılı çok güzel. Hayır, geri geliyor işte. İşte bana bunu yapma. Hızlıca gidip hemen yapmam lazım burası. Tamam, çok güzel. Şuradaydı. Neyle neyi karıştırıyorduk arkadaşlar? Şununla şunu karıştırıyorduk. Bunu alacağız da. Kapıyı kapatalım. O iş kata girmek olamaz. Hayır, bu alınmıyor. Hayır, geliyor. Ha, böyle yaptıktan sonra kaçacağız arkadaşlar. Çok özür dilerim. Öyle yaptıktan sonra kaçmamız lazım. Aa, öyle yaptıktan sonra kaçmamız lazımdı. Az daha yakalanıyordum arkadaşlar. Şuradan yukarıya çıkalım. Git bakalım. Evet.
Ah, time for a nice steam.
Tamam, çok güzel. Yaptık. Kafası kel olacak şimdi. Hadi bakalım. Sür üstüne. Ay, çok kötü oldu. Gitti saçı. Hah, gitti. Git bakayım. Aynadan bak kendine. Suyu da açık bırakıyor. İsraf israf ya.
Where did all of my hair go?
Burnu kocaman arkadaşlar.
<laughs> How will I be crowned Miss World now?
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.